Herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar ben oyuncu Gamers Türk. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bakın arkamda da görmüş olduğunuz gibi. Arabadır işte, helikopterdir, uçaktır. Her şey var abi, bak şu şu bak şu uçaklara bak. Bu arada arkadaşlar ondan önce ben köy yapmaya çalıştım. Böyle köy yani, bak bak şu fidanlar da büyüyor bak. Tarla, fidanlar, ağaçlar, ağaçlar ormana. Evet arkadaşlar, burada da böyle bir köy yani. Ben köy yapmaya çalıştım böyle görmüş olduğunuz gibi. Ama arkadaşlar köyde fabrika bildiğin. Uçak fabrikası oğlum. Köyde köyde böyle mal mal şeyler var. Bak burası burası benim köyüm arkadaşlar. Kerem'in köyünde böyle şeyler. Bakın arkadaşlar ilk baş söylediğim, burada uçaklar var bakın. Uçaklar var hep burada. Burada <laughs> helikopterler var. Şurada bir tane uzay gemisi var. Burada da böyle Lamborghini var ha. Lamborghini mi diyeyim artık? Klasik bir de araba mı diyeyim? Bence Lamborghini. Güzel bir de araba ha. Bak içine bak, içine bakacak olursak içi içi, içi çok iyi. Run run run. Bunları şimdi süreceğiz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar daha fazla Minecraft videoları istiyorsanız kanala abone olun. Geç oraları. İlk uçağımızdan başlayalım. Bak şu tatil uçağı bakın. Bak burada koltuklar var ya. Metan bir gün şu arkaları biner, tamam mı? Uçaktan manzaraya bakar şöyle. Tamam mı? Metan. Metan var ya. Metan'la bir gün tatile gideriz. Ya çok gıcık ediyor şu, şu ses ya. Çok sesi var oğlum. Bu arada bu tek vuruşta ölüyor ha. Ben size diyeyim bak. Bak bu, bu tek vuruşta ölüyor. Bakın. Bak bu tek vuruşta ölüyor. Öyle galiba. Bak. Tek vuruşluk canı yani. Hadi at şunu ya. Şimdi arkadaşlar şu uçakları, şu uçakla şu kırmızı uçakla şu uçak ikisi aynısı. O yüzden arkadaşlar bir, birisini seçelim. Bunda pervanenin nesi varmış ha. Arkadaşlar bu tabi zengin olursanız böyle şeylere sahip olursunuz. Bak şu şu uçağın, şu uçağın işi yok ha. Ha varmış. Varmış. Bak bu uçakla gidelim bence tatile, ne dersiniz? Yemek yersiniz ha. Burada oturup masada yemek yersiniz. Bence bu uçakla gidelim biz tatile. Bence o daha iyi olur. Ya bu da çok ses çıkarıyor. Şu ses çıkarmalar beni gıcık ediyor. Arkadaşlar bakın şu uçak, yani bu uçakta iki koltuk var ve içinde bu far başka farklı bir şey yok.
Neyse. Bu uçağı da sürelim arkadaşlar. Diğerlerine geçelim. Zaten çok çok, çok uçak yok arkadaşlar. Aa, boş ver. Var ya bu koyunun üstüne düşseydi bu, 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 bu uçak fena olacaktı. Şimdi bak uzay gemisi. Bu uzay gemisi, tamam mı? Abi çok şey. Arkadaşlar bununla da uzaya gideriz. İşte gidiyorum uzaya doğru. Arkamı dönmeden. Abi uzay gemisiyle saçma sapan işler işte. Ee, helikopterle araba varsa sonra arkadaşlar onları da test edeceğiz. Helikopter bir sürü var zaten. Şu maviyi sürelim. En sevdiğim renk abi. Pata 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 bak. Helikopterin sesini beğeniyorum ha. Ben helikopter sürmesini en çok seviyorum arkadaşlar. Bak helikopter havalar havalara kalkıyor. Bu he- helikopterle de gideriz tatile ha. Bunda da yer var. Bunlardan şu helikopteri Buğlama ablanıza hediye ederim ben. Ama bak bu ama bak şu şu araba var ya, bunu kimseye hediye etmem abi. Binelim abi, tamam binelim. Abi Kerem'in arabasına bak ya. Nasıl bir arabadır abi, ben iyi ki almışım lan ben bu arabayı ha. İyi ki almışım vallahi, çok güzel var ya bunu bunu ki köyü bile gezerim ha, bu arada fidanlar da büyüyor. Bunlar köyü gezerim arabamla. Ben bu arabaya arkadaşlar bu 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 araba var ya şu an benim sürdüğüm. Ben buna bir, bir, bir buçuk milyon dolar verdim. Değmemiş arkadaşlar değil mi ya? Hele hele var ya bu bu, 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 bu arabaya hiç değmez arkadaşlar. Hadi arkadaşlar arabayla köye gidelim hemen. Sürelim hemen arabamızı. Her yerde helikopterler, uçaklar var ya. Geldik köye. Köylerin içerisi bak burası benim evim arkadaşlar. Yakında ben bu köyü arkadaşlar geliştireceğim biraz. Ha, tabii bu uçakları, helikopterleri yok etmeyeceğim. Onlar benim çünkü. Evet arkadaşlar bak burası de, de benim evim, bu da bu da benim arabam arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.